Aşağıda verilen kesirlerden hangisi basit kesirdir? Basit kesir olabilmesi için pay ile payda arasında nasıl bir ilişki olması lazımdı? Payın paydadan küçük olması gerekiyordu. A seçeneğinde pay daha büyük. Burada da eşit arkadaşlar. Burada da daha büyük. Ancak burada görmüş olduğumuz gibi pay paydadan daha küçük olduğu için basit kesirdir. Doğru cevap D seçeneği. A bölü 12 bileşik kesirinde A doğal sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sorulmuş. Şimdi A bölü 12. A kısmı pay, 12 payda. Bileşik kesir olabilmesi için A değerinin pay değerinin paydadan büyük eşit olması gerekiyordu. Şimdi A'nın alabileceği en küçük değer dediğine göre, eşitlikte olduğuna göre arkadaşlar en az 12 alabilir. Doğru cevap B seçeneği. 5 tam 2 bölü 3 tam sayılı kesrine karşılık gelen bileşik kesir hangisidir? Bunu şöyle yapıyoruz. 5 tam 2 bölü 3. O zaman 5 ile 3'ü çarpıyoruz. Sonrasında pay kısmını ekliyoruz. Yani 5 kere 3 15, 2 daha. Yani şöyle yapalım. 5 çarpı 3 artı 2 bölü paydamız 3 olacak. 5 çarpı 3 15, 2 ile toplarsam 17 bölü 3 olacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıdaki karşılaştırmaların hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi bu bileşik kesirleri tam sayı kesir haline getirelim. 10 bölü 3. Bölersem eğer 3 defa var. 3 kere 3 9. 1. Yani burası ne oldu? 3 tam 1 bölü 3 oldu. Acaba büyük mü 4'ten? Hayır arkadaşlar. Şimdi B seçeneğine bakarsak eğer 15 bölü 2 7 defa var. 7 kere 2 14. Kalan 1. 7 tam 1 bölü 2. Büyük mü acaba 8'den? Tam kısma bakıyorum. Bu da yanlış. Şimdi bakalım D seçeneğine. 19 bölü 6. 3 defa var. 18. 1 kaldı. Bu ifademizde ne eşit oldu? 3 tam 1 bölü 6. Büyük mü acaba 3'ten? Evet arkadaşlar büyük. Tam kısmına baktığımız zaman 1 bölü 6 daha fazla büyük olmuş oluyor. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi sayı doğrusu üzerinde 4 ile 5 doğal sayı arasında yer alır? Şimdi 4 tam ile 5 tam aralığında olması gerekiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. A seçeneğine bakarsak eğer 15'i 2'ye bölüyorum. Bölersem eğer 7 defa var. 7 tam. O yüzden olmaz. Şimdi 35'i 8'e bölüyorum. 4 defa var. 32, 3. Görmüş olduğunuz gibi 4 tam 3 bölü 8 oldu. Yani 4 ile 5 arasındadır. Doğru cevap B seçeneği.
62 bölü 7 bileşik kesrinin tam sayılı kesir olarak gösterimi hangisidir diye sormuş. O zaman 62'yi 7'ye bölüyorum. Bölersem eğer 8 defa var. 7 kere 8 56. Çıkartırsam eğer 2'den 6 çıkmaz. Buradan bir onluk alacağız. Burası 12 oldu. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır. 0. Yani o zaman 8 tam 6 bölü 7 şeklinde yazılır. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen kesirlerden hangisinin modellemesi yanlıştır? Şimdi burada bir tam var. Burada da bir tam, 2 tam. 2 tam 1, 2, 3, 4. Yani 1 bölü 4. Burası 2 tam 1 bölü 4 olacak. Bize 3 tam 1 bölü 3 vermiş. Yanlış. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıda verilen eşitlikte sembolüne karşılık gelen doğal sayı kaçtır? Buradaki bileşik kesri tam sayılı kesir haline getirmiş arkadaşlar. O zaman 51'i 12'ye bölüyorum. 12'ye bölersem eğer. Burada kaç defa olacaktır? 4 defa. 4 kere 12 48. Çıkartırsam eğer 1'den 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alacağız. Burası 4 kaldı, 11 oldu. 11'den 8 çıkarsa 3 kalır. 0. Yani 4 tam 3 bölü 12 oldu. Bizdeki tam değerini soruyor. 4'tür. Doğru cevap C seçeneği. 16 tane 1 bölü 6 birim kesirinden oluşan A kesrinin tam sayılı kesir olarak gösterimini sormuş. Yani 16 tane 1 bölü 6 var. Öyleyse çarpım durumunda ne yapıyorduk? 16 çarpı 1'den 16 bölü 6. Şimdi bunu tam sayılı kesire çevirelim. 16 bölü 6. 2 defa var. 12. Çıkartırsam eğer 4, 0. Bu ifade nasıl yazılıyor? 2 tam 4 bölü 6. Buna göre doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki menüye göre 3 TL'si olan Ecem hangi yiyeceği alabilir diye sormuş. Şimdi tek tek yazmamız lazım. Dondurmaya bakalım. 29 bölü 8. Bölersek eğer arkadaşlar 3, 8 kere 3 24. 5 kaldı. Yani bu 3 tam 5 bölü 8. 3'ten büyük. O yüzden dondurma alamaz. Muza bakalım. 45 bölü 20. Bölersek eğer 2 defa var. 40. Çıkartırsam eğer 5. Yani 2 tam 5 bölü 20. Bunu alabilir. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıda verilen karşılaştırmalarda doğru ise D, yanlış ise Y yönünde devam ederek çıkış yapılıyor. Buna göre kaçıncı çıkıştan çıkılır diye sorulmuş. Şimdi bakalım. 5 acaba 16 bölü 3'ten büyük mü? Bunun için 16 bölü 3'ü tam sayılı kesire çeviriyorum. 5 defa var. 5 kere 3 15. Bu ifade ne olacak arkadaşlar? 5 tam 1 bölü 3. 5'ten daha büyük bir değer. Bu ifademiz ne vermiş? Büyük vermiş. Yanlış. O zaman soldan devam edeceğiz. Soldan devam ettiğimiz zaman 101 bölü 9 eşittir 16 bölü 3. Şimdi 101 bölü 9 eşittir 16 bölü 3. Paydayı 9 olarak görüyoruz. O zaman genişletiyorum 3 ile. 3 ile genişletirsem eğer 3 kere 3 9. 16 kere 3 48. Buradan arkadaşlar 48 ile 100 birbirine eşit mi? Bu da yanlış. O yüzden birinci çıkıştan çıkar. Doğru cevap A seçeneği. Buna göre oluşturulan tam sayılı kesrin bileşik kesire dönüştürülmüş hali hangisidir diye sorulmuş. Şimdi C'ye bakarsak en küçük sayma sayısı yani 1. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Bir doğal sayının küpüdür. Buradaki A değerimiz. Doğal sayının küpü ise arkadaşlar 2'nin küpü 8. Ve burada bir doğal sayının karesi. O zaman 3'ün karesinden 9 olacaktır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Buradan nerede deriz? 1 tam 8 bölü 9. Toplarsam eğer 1 artı 8 bölü 9 olur. Bunun paydasında 1 var. 9'da genişletirsem eğer 9 artı 8 bölü 9. Buradan da 17 bölü 9 olur. Doğru cevap D seçeneği.